Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lafî husr illellezîne âmenû ve amilu's salihati ve tevâsav bil hakk ve tevâsav bis sabr. Sadakallahu azim. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Celle Celaluhu dört şeyi dört şeyde gizlemiştir. Birincisi rızasını ibadetlerde gizlemiştir. Bunun için küçük büyük ibadet demeyelim. Madem iman ettik, Müslümanız, ibadetlerin hepsi yanımıza değerli olması lazım. Hepsini elimizden geldiği kadar maddi manevi gücümüz yettiği kadar yapmaya çalışalım. Çünkü Rabbül Alemin rızası hangisindedir bilmiyoruz. Yani hiçbir ibadeti hor, küçük görmeyelim, yapmaya çalışalım. İkincisi, gadabını günahlarda gizlemiştir. Küçük büyük günah demeyelim. Elimizden geldiği kadar maddi manevi bütün günahlardan kaçmaya çalışalım. Sen hor görürsün, küçük görürsün o günahı. Belki de Rabbül Alemin gadabı oradadır. Allah muhafaza. Onun için günahlardan elimizden geldiği kadar sakınalım, kaçalım. Üçüncüsü, icabetini dualarda gizlemiştir. Ne zaman içinden geliyorsa elini aç, Rabbül Alemin'den iste. O anda belki Rabbül Alemin icabet edecektir. Çünkü ayette buyuruyor. Siz dua edin, ben icabet edeyim diyor. Biz Müslümanlar da dua edelim. Duanın küçük büyüğü yoktur. Yani vakti zamanı tamam, bazı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde buyurduğu vakitler vardır, zamanlar vardır ama canımız istiyorsa o anda oturduğumuz yerde istiğfar edelim en azından. Ya Rabbim bizi bağışla diye dua edelim. Belki Rabbül Alemin o anda kabul edecek ve kabul eder, bizi affeder inşallah. Dördüncüsü, dostlarını da kulları arasında saklamıştır, gizlemiştir. Bütün insanlara baktığımız zaman, tabii özellikle Müslüman, Hangisi onun dostu biz bilemeyiz. Bunun için insanlara karşı tek değil gerçi, yani bütün canlılara karşı, her şeye karşı imanı olanda merhamet de olur, vicdan da olur. E, Merhametli, vicdanlı davranalım. Kimseyi hor görmeyelim. Hiç kimseyi kendimizden düşük görmeyelim ki o anda bakarsın senin hor gördüğün, düşük gördüğün Allahu Teala'nın dostu olabilir. Eğer o zaman da dostu olursa e, bu iyi olmaz, kötü olur bizim için. İşte bunun için bu dört şeye dikkat edelim. İbadetlerimizi yapmaya çalışalım. Ne olursa olsun küçük büyük bütün günahlardan sakınmaya çalışalım. Canımız ne zaman isterse e, duamızı edelim. Özellikle kendimizin affolunması için Rabbul Alemine müracaat edelim. Ya Rabbim bizi affet diye. Dördüncüsü, bütün insanları Allah dostu olarak görmeye çalışalım. Kimseye zulüm etmeyelim. Çünkü imanla beraber zulüm yan yana olmaz. İmanla beraber e, büyük günahlar yan yana olmaz. İmanla beraber vicdansızlık, merhametsizlik olmaz. İmanı olan insanda merhamet olur. İmanı olan da vicdan olur. İmanı olan da istikamet olur. İstikametimiz de tabii ki Rabbul Alemin Celle Celaluhu'dur. Allahu Teala bunun için okudum o ayette asra yemin olsun ki insanların pek çoğu husrandadır. Ancak salih amel işlemiş, iman etmişler müstesnadır. Hakkı ve sabrı birbirimize tavsiye edelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Temasa.